Sonunda denize girebildik Kübra'la. Erva'yı babasına bıraktık. Çok güzel bir şey. Su var. Harika. Geç geldik. Birkaç saat olsa girelim dedik. Harika bir hava var. Su da çok harika. Suyun hep yapısını merak ettim. Kübra el salla. Canlı çekiyorum sana. Gel buraya yüz bakalım. Yüzmeni görsünler. <laughs> Gel bakalım. Dalma merakı. O su harika. <laughs> Sakın beni tutma, telefonum gider. <laughs> Ha gayret öğreneceksin be ya. Hmm. Oo, vallahi değil yani, en azından çok güzel bir su. Ay ne yaptın? Midem bulandı değil mi? Bu kadar dalma dedim sana.
Anne. Nereye
Bizim Şenzok nerede? Daha ilerideymiş, tamam.
Ben seni göremiyorum.
Aferin sana.
Anne bak.
Hadi.
Anne. Gördün mü?
Hı hı.
Sen de fotoğraf
Aferin.
Anne! Anne!
Efendim.
Anne bak.
Hem şezlonglar hem şurada. Ay topluyorlar mı?
Anne bir baksana.
Benim şezlong, şezlongları topluyorlar Kübra dur.
Anne. Ha?
Şemsiyeler gerçi akşam oldu. Gerçi onlar toplayabilirler.
Ne dedi? Sen ne anne?
Ama şemsiyeleri topluyorlar. Şezlonglar duruyor da.
Biraz şey dedin neden birazdan?
Aa, onu da topluyor. Bizim şezlongu da aldılar. Ne aldılar? Hı.
Bak anne, kendim düşünüyorum.
Dalga bulandırmaya başlamış bu tarafa. Burada su bunu şey yaptı. Şu tarafa gel. Kirlendi.
Yine kulağsızlayacağım. Ha oraya iki yana.
Aferin sen. <laughs> Bir de kafanı yukarıda tutsan. Ay oğlum da böyle dalıp aşağıdan taş almaya merak ederdi. Gel buraya. Gel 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 gel. Görüntü böyle daha güzelmiş. Diyor.
Anne. Hadi gel.
Hayır hayır gitme anneciğim, o tarafa gitme. O tarafa geçme. Bak o taraf derinleşiyor, hayır. Telefon da var elimde, senden uğraşmayayım. Gel buraya. Kübra. Kübra bu tarafa gelir misin? Gel anneciğim.
Anne orası buz gibi.
Yok burası da iyi ya. Akşam soğuk olur zaten. Hadi.
Ben orası çok seviyorum anne.
Bu tarafa yüz. Hadi öyle çekeyim seni. Yüz bakalım.
Ne tarafa?
Yüz.
Ne tarafa?
Tamam bana, bana yüz bakayım. Beni bulabiliyor musun?
Ha gelmemişim.
<laughs> Ben biraz geri çekildim. Aman beni tutma, düşürme. Sakın telefonum gider. Sakın.
Beni yoruyorsun.
Erva'yı da getirecektim ama kaç gündür rahatsız.
Beni yoruyorsun da ben.
Çocuğu buranın havası hiç yaramıyor. Dedim bugün bir iki saat olsa akşam işte saat yani bir saat falan geçti herhalde. Bir iki saat dedim ben olsa getireyim. Yoksa gel, geldik geleli bir kere gelelim dedik. O da çok galıydı. Ama şimdi çok güzel, harika bir su var gerçekten. İki gündür böyle.
O da ablam yok burada.
Ablan çalışıyor. Çalışsın o biraz. Onlar da gelirler Medine'ye bir gün. Gel.
Sen
Kübra'yı da babaya, Erva'yı da. Fırsattan istiva böyle iyi oluyormuş ha çocuksuz gelmek. Gel anneciğim. Gel. Anneciğim gelir misin böyle? Gel seni çekeyim. Güneşin batışı. Kübra'cığım gel. Anneciğim gelir misin? Gel böyle. Güneşin suya yansıması. Harika. Birazdan güneş batar aslında. Gel hadi yüz bakalım bana doğru.
Anne sen nereye gidiyorsun? Annemin yüzmesi gösteriyorsun.
Kübra bizim, ha tamam. Gel anneciğim bu tarafa gel. Bu tarafa gel anneciğim.
Drama, diyalog falan var. Paragraf. Çeviri var, çevirinin. Ama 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 bu okulup çok iyi yapman lazım.
Nefes alamıyorum valla.
Yetti mi sana?
Yetmedi.
Yetmiştir ya, gidelim artık.
Hayır.
Neyse biraz daha takıl bakalım.
Anne bak ne göster. Sen anne şey dur dur.
Ağzını kapatmıyorsun bak. Ağzını kapatacaksın.
Kapatıyorum.
Kapatmıyorsun.
Burnundan gidiyor.
Kulaç at bakayım. Gel bana.
Ne dedi?
Bana doğru yüz bakayım.
Bırak mı?
Evet. Ters mi yüzeceksin? Öyle değil, öyle değil. Bir, bir, bir tarafını açacaksın, bir bir tarafını. Kafanı da ona göre ayarlayacaksın.
Ne yapacağım ya?
Bizim çantamız neredeydi o? Şezlong. Gel. Aferin sana. Aferin. Ayağını basmıyorsun değil mi? Aferin sana. Aferin bak öyle. Kafanı bir bir tarafa bir, bir tarafa.
Başlayayım mı?
Hadi gel. Hadi. Evet, evet. Aferin. Aferin. Bu da ben gibi suyun yüzünde duramıyor. Biraz çırpınıyor kalıyor. <laughs>
Çok yoruluyorum anne.
Ben de yok sürekli yüzmediğimizden alışkın değilken oluyor işte.
Görüyor musun?
Güneşin batışını yakalamak istiyorum ya. Çok harika. Ay dalgalarla.
Anne dur orada.
Hadi gel duruyorum gel.
Anne biraz
Bu ne kız böyle ha?
sonra oynayacağım.
Şey yapmışlar. Görüyor musun? Kaymaması için buna bağlamışlar.
O ne?
Kocaman bir tekerlek galiba bu.
Hadi. Bakacağım. Sadece bu.
O şey kaymaması için.
Ne?
Bağlamışlar ya hani çocuklar dışarı çıkmasın diye.
Anne o şey diye. Geçeyim oraya.
Bunlarda da bungalov evleri diyorlar herhalde. Kalmak için dışarıdan gelenlere. Satın da alınıyormuş herhalde. Ama bir vardır tabii ki.
Şu anda da daha iyi video çekiyor benim telefon. Kübra'cığım gel. Şimdi çok fazla. Ay ayağıma bir şey kaldı. Benim de oğlum olsaydı bunlar dalar dalar taşlar toplardı. Kübra! Kübra! Gel bakalım. Kübra! Kübra! Kübra bakar mısın? Abin dalıp da taş buluyordu, sen de bul bakalım. Abin dalıp taş buluyordu, sen de bul bakalım.
Nerede mi?
Ha, burada ama yok. Şu tarafta var ama burada yok.
Ama anne benim gözlüğüm yok. Onlar da gözlüğü.
İşte gözlük gerekiyor ona da gerçi. Onları get Onları getirmedim ki. Ama şurada bir şey yapıyor da orası dar. Bulamazsın orada. Biraz da şey topla hadi. Taş topla küçüklerden. Gel sahil kenarında bulursun. Bak midye kabukları var. Çok güzel ya su harika. Ay.
Ben bir tane bak şey buldum, midye kabuğu buldum.
Ben de mi buldum ama düşürdüm.
Al.
Vermedin ya.
Sana büyük hediye.
Bak kaç yılda.
Bir de bir sürü taş taşırdık buradan giderken. Abinin ablan toplardı.
Bak. Anne bak. Midye. Bak anne. Anne mide. Annem mide toplayalım mı? Taş
Topla, topla bakalım. Midye kabukları topla bakalım.
Ya. Buldum buldum buldum. Nereye gitti o? Burada bulmuştum gitti. İşte midemiz oldu. Mide toplayacağım bugün. Anne bunu eve götürürüm. Ha?
Valla birkaç tane getirebilirsin.
Al
Çok değil.
Al şu mide.
Abinin ablan gibi yapma yani. Bir torba da toplama sakın. Onlar çok topluyorlardı evet. Burada şeyler var Kübra. Taşlar da var, midye kabukları da var küçük küçük. Hı.
Anne. Bu kadarcık mide topladım.
Yeter. Tamam.
Aa, aa,
<laughs> Ben ne yapayım onları? Ben mi taşıyacağım?
aa, çok güzeller. Biraz alayım mı?
Kübra'nın hazineleri.
Bak bir tane aldım. Bir tane taş mı? Olmaz. Bir tane, birkaç tane de taş mı toplayayım yoksa?
Bilmiyorum artık. Ha şurada büyük bir taş var bir tane. Ama götüremezsin, ben sana söyleyeyim.
Nerede? Nerede?
Görmüyor musun? Bir tane taş var bak.
Anne o ne? O.
İşte, evet, buldun mu?
Bu mu?
Evet.
Götür.
Onu sadece dalarken bulmak için kullan.
He. Sen at bunu ben.
Abini. Ama birini atma sakın. Hayır bana verme, git orada dalacaksın ya.
Sen
Ay yapma öyle. Öyle atma, öyle birine gelir.
ne yapacağım?
Ama burası derin değil ki, sen dalamazsın ki burada.
Evet. Anne deniz kabukları bulmuş. Bir şey buldum diyorum. Deniz kabuğunu bilmiyorlar da onları. Anne anne. Daha güzelini buldum deniz kabuğunu.
Tamam, bu kadar yeter çektiğimiz yeri. Ne var?
Anne.
Ne oldu kız, bir şey yok.
Anne. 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 Anne.
Ne oldu?
Kız kaçırdı oradan.
Hayır canım, öyle bir şey yok orada.
Anne o.
Yengeç mi vardı?
Anne.
Ay bağırma Kübra.
Canlı.
Evet, yengeç varmış. <laughs> Yengeç varmış.
Anne. Adam.
Hey, nasıl?
Anne.
<laughs> Ay Kübra'nın anne bak. Bu da.
Anne. Ne diyorsun?
Kız tamam, bir şey olmaz. Bu da benim gibi korkuyor canlılardan. Hakikaten o canlı bir yengeçmiş orada. Tamam, bir şey olmaz.
Şu ne?
O midye kabuğu, tamam, o kadar gerek yok.
Ya al, al sana. Ben artık korkmaya başladım.
Tamam alma canım.
Anne, çok güzel benziyor.
Yok ben korkmuyorum. Beni ısırırsa ne olacak? Allah'tan burada deniz anası falan yok fazla.
O ne?
Bir tane daha buldum sana.
<laughs> Çok güzel. Ya. Onları sen taşıyacaksın. Yıkayayım, ver onları. Ver bana. Yıkayacağım onları.
Sen deniz anası falan olsa hiç girmezsin herhalde.
Evet.
Onlar daha büyük.
Anne şu tarafa gidelim. Burada da şeyler var. Anne.
Güneş de batıyor. Artık gidiyoruz.
Tamam.
Hadi gidelim artık. Hadi hayırlı akşamlar diyelim.
Arkadaşımız arkadaş olduk onunla anne.
Bu kadar yeter. Hadi hayırlı akşamlar de sana. Hayırlı akşamlar diyelim. Canlımıza burada son verelim.
Oo, kendimi de göstermişim.
Anne şu tarafa gidelim. Yapma.